Yangın devam ederken Mersin'den de yangın haberi geldi. Orada da bir başka CHP'li isim var. Alpay ANTMEN söndürme çalışmalarının yetersiz olduğunu ifade ediyor.
Orman yanıyor, kendisi yandıktan sonra sönüyor. Müdahale eden yok, helikopter yok, uçak yok. Evlere yapılan bir müdahale yok. Gördüğünüz gibi de evler göz göre göre yanıyor şu an.
Türkiye'nin dört bir yanında yangınlar devam ederken CHP Antalya Milletvekili Cavit Arı küle dönmüş köylerden birine gitti. Antalya'nın Sığırcılar Köyü'nde gördüklerini anlattı. Müdahale eden yok dedi.
Manavgat'ta yangın durmadı. Sayın Bakan yangının kontrol altına alındığını ifade etti. Ancak doğru değil. Bakın arkadaki yangında ev yanmaya devam ediyor ve daha yeni başladı.
Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Alpay ANTMEN de Mersin Silifke'deki yetersiz müdahaleye tepki gösterdi.
Yeşilovacık'tayız. Yangın yerleşim yerlerine kadar, köy içine kadar girmiş durumda. 13 tane sarayda uçağı olanlara sesleniyorum. Şurada bir tane ve bir tane, bir tane yangın söndürme uçağı yok. Yazıklar olsun.
Henüz yangın sürerken Akkuyu'daki nükleer santral inşaatında patlama meydana geldi. ANTMEN kontrollü patlamanın zamanlamasındaki tehlikeye dikkat çekti.
Ülke olarak ciğerlerimizin yandığı, ormanlarımızın yok olduğu şu ortamda bile Mersin Akkuyu Nükleer Santral inşaatında tehlikeli patlamalara dur demiyorlar. Gelecekte yaşanacak bir nükleer kazada şu an yaşanan orman yangınları sadece kıvılcım kalacak.